Arkadaşlar, bugün sizinle bu oyunda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben bugün kaç kere video çekmeyi denedim biliyor musunuz? altı kere. Bu yedinci deneyişim oluyor. İnşallah olur. Hadi bakalım. Evet. Şimdi oynayalım. Bölüm yüz seksen bir ve yüz seksen iki yüklendi herhalde. Aynen öyle. Evet. Video çekmeyi denerken bunu oynadım. beş yükseltme hakkı. Bir sana, bir sana, bir sana, bir sana. Belki bir de sana. Tamamdır. Hadi hızlı hızlı. Güzel. Şimdi saldırı diyeceğim. Ne olacağını bilmiyorsunuz tabii siz. Ona da boş yere attı be. Ah, takviye mi? Öldük. Ama daha değil. O. Yok artık. Help'i unuttum ben. Ne attılar ama hepsi bir anda atıverdi bir. Şimdi çok güzel bir görüntü ortaya çıktı ama neredeyse hepsi başına gitti. Ha, takviye şimdi miydi? Ben az önce sandım takviye ya. Bizim zombi geliyor mu? Sen gelene kadar beş saat oldu. Bizimkiler savaşı kazandı ya. Bu zombi ben olmak istiyorum. Neden zombi olamıyorum? Neyse.
Vur bakayım zombicik. Pat. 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 Kıyı kıyı kıyı. Uy, birisi iki yüz vurdu. Kim iki yüz vurdu? Kime vurdu? Bizimki vurmuş iki yüzü. Sağlam be. Üç tane. Kıybaç hemen. Pat son. Yani şu büyücüyü biz bir ayadan çıkaralım ama ondan önce. Ah, şu okçuyu biz bir ayadan çıkaralım, ne, ne dersiniz? Hoppala. Güzel. Ha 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 ha. Bu haftayı da oynadık. Evet. Şimdi hmm. Şundan bir tur oynayabileyim belki. İşin bitti. Pusu. Pusu, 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 pusu. Ha, pusu. La la la. Her şeye bastım. Evet. Otur. Çoktan öldüler. Dur, sen atmamışsın. Sen benimsin. Ha, yok, sen benimsin. Tamam dayı, teşekkürler. Uy, çok vurdum. Tek hamlede götürdüm. O kadar az gitmesin ya hemen canının. Önde ben. Asa geldi işte bu.
Ay. Yiyeyim seni. Pat. Pat. Bizim zombiler büyük. Büyük ta. Zombiler gücü adına. Zombiler gücü adına. O bin beş yüz elmas olmuş. elli dört kişiyiz, olmuyor. Hı. Fırsat bu. Hı. Neyse ya. Fırsat bu fırsat. Neden atamadım? Gel sen buraya tamam. Bu son deneyişim. Pat. Gelmiyor. O zaman gel bakayım sen buraya. Önce nerede ya? Evet, onun canı gidiyor mu? Gidiyordu ya, gidiyor. O zaman ne kadar ölmüş oluyordu o zaman? Ölmüyor. Ölmüyor. Herhalde kötü bir seçim yaptım. Ne yapacağım? Ölsene. Hani çok kötü bir seçim. Tamam, pusu. Bir bu. Bir bu. Tamam, bu kadar. Siz saldırın. Duyun, saldırmayın. Sen benimsin.
Yardım edin. Uh-oh. Anneciğim. Tamamdır. Hop. At. Atıyorum, denk gel. Hop. Acaba denk geliyor mu? Aynen geliyor. Sen bittin. Son vuruşu ben yapacaktım ya. Kostüm. Bir şey gelmiyor. Var mı bir şey? Yok. Var mı? Yok. Var mı? Yok. Var mı? Bu sanki arkamı gösteriyor. Öyle atıyorum. Oy. Öyle atmıyormuşum. O yüz yirmi vurdum, güzel. Kaç? Ah! Olmadı. O güzel. Ay! Kıyık vuruyor adam. Şimdi bitti sen. Ah! Tamamdır. Yaptım ben bunu. Hallettik. Ah. Anneciğim. Öldü. Puan. Uy, boss'u ben öldürdüm tek hamlede. Bu sefer kazandık. Devam et. Dört yükseltme hakkı. Hmm. Dört yükseltme hakkı. Hmm. Bunu bunu verelim. İkisi. İkisini de şuna verelim. Tamamdır. Hazır.
Aha, pat. Hatta bir sen yeniden başlat. Ay nereye yeniden başlat. Düşmanlarınızın elit liderliğinin kampını buldunuz. Tamamdır. Pat. Evet. Bu adam diyor ki, bu iki adam. Oo kardeşim, bu zombiler nereden çıktı? Tek hamlelik. Savaşın bakalım. Böyle böyle olmaz ama. Bir tane daha gönderelim biz. Kaç? Bir, iki, üç, dört, beşer çıkarmaya başladı. Aa, kılıçlılar zombilerden daha güçlüymüş. Tamam. Saldırmayın. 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 Kim dinliyor beni? Biraz hızlanın siz de. bin beş yüz yapacağım. Ha şöyle. Ha kırbaçlı kırbaçlı yeteceğiz bunu. bin beş yüz kere vursan ancak yetişsin. Ben ona mı bastım? Dımdıs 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 dımdıs. Aa, öldü zombiler. Ben diyorum dostum. Hepsi okeymiş ya. Yazık size. Okçular nerede okçular? Siz bittiniz okçular. Ah. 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 Demek ki siz bizim zombiliğimize kayışıyorsunuz ha. Kayışıyorsunuz ha. Güzel vurdu. Bana vur. Zombiliğimi rahat bırak. Ortalık fena kayıştı. İşte bu.
Bir de ayak vur işte bu. Hadi devam. Durmayın, savaşın. Oy, çok iyiyiz. Öldüm. Neyse. Ama zombiler tıkır tıkır ilerliyor. Bakın. beş yüz tane zombi çıkarıyorlar. Aa. Aa, benim köylünce tabii zombi oluyor. Ay, onu unutmuşum. Evet. Evet, ne oldu? Dünyanın en kötü yemeği mi oldu? Allah'ım ya Rabbim. Çok kötü oldu. Evet, bakalım iyi deneyelim. Bir tane çilek. İki tane mi? Ha, daha kapatma. Çok kötüsün. Tamam. Evet, yükselt. Bir tane yükseltmemiz kaldı. Sence hangisine verelim? Bence Pa beş yüz tane yükseltme verdim. Çöl, son savaş, son direniş. Elde ettiğiniz bütün teknolojiyi kullanınız. Evet, ezberledim. Bütün teknoloji bir dedi birisi. İşte elde ettiğim bütün teknoloji. Aa, savaş. Herhalde olmayacak, aynen. Olmayacak, hayır hayır. Hayır sen. Hayır. Sen sen. Sen ya sen. Ha şöyle. Sen ya. Po. Neden? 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 Uyu, düşman takviye çağırdım. Ne gelsin gelsin. Takviye neymiş? Görsünler. Allah'ın takviyesi işe yarayacak mı bakalım. Anca ya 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 anca. Pat. Atamamışım. Pat attım. Ama ne, ne geldiğini bilmiyorum. Arkadan vuruş. Gel. Ay, şimdi kaçabiliriz.
Pa! Bu zombiyi işlemedi. Güçlüymüş. Evet, videoyu durduruyorum. Evet, hadi. Öldü. Tamam, süper. Artık bizim boss çıkabilir. Ay yıkasın. Ya küçük bir zombi sadece, bir şey olmaz. Gel bakalım. Atak. Ha ha. bir, iki, üç, dört, beş, altı şah çıkıyor. Of of of. Gel sen buraya. Kaçar gerçekten. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizlermiş. Yanlış sanmışım. sekiz, sekiz çıkıyor. Pat. Atabildim mi acaba? Arka, arkadan saldı. Ah, tamam. Hoppa. Pa pa. Kapattım.